Kurban Bayramı yaklaşırken vatandaşlar kurbanlık alımlarına hazırlanıyor. Peki Mersinliler ne durumda? Bu sene kurban alışverişini rahatlıkla yapabilecekler mi? Bunu Mersinlilerle konuştuk.
Çalışıyoruz, ek iş yapıyoruz. Vardiyadan çıktık, saat tamiratı yapıyoruz ama imkan yok yani, kurban alamıyoruz yani. Yani kurban bayramına evimize et girmiyor yani. Maalesef ekonomik şartlar çok çok kötü ve her geçen günde kötüye gidiyor yani.
10-17.500 lira maaş alıyorum. Bir emekli 15.700 lirayla ne yapabilir? Sağ olsunlar başımızdakiler bizi bu hale getirdi.
Almaya çalışacağız abla. Ama zor. Kendimizi, imkanlarımızı zorlayacağız. Ha. Ama almaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Garibanlara, fakire, fukaraya Allah yardım etsin ablam. Garibanlara yardım etsin. Zor. Zor abla.
Kesemiyoruz. Evet, kurbanlar bağlı. Küçük başlar nereden baksan 15-16 milyon. Büyük başlar 30-35 milyon. Ortada bir para dönmüyor. Vatandaş biraz alışveriş yani dönmüyor yani zayıf. İşte her kişi durumuna göre hareket yapacak yani. Parası olan keser yani. Evet.
Mecburi kesiyoruz. Kurbandır zaten, Allah için kesiyoruz. Valla pahalı da olsa ucuz da olsa mecbur keseceğiz. Bizim kendi hayvanlarımız var zaten. Bizim kendi hayvanlarımız var, kesiyoruz.
Ülkenin ekonomisi şu anda çok kötü ama Allah nasip ederse almayı düşünüyoruz. Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim, zor ama gerçekten zor. Fiyatlar şu anda minimum benim bildiğim 25 ile 30 TL arasında başlıyor diye biliyorum. Daha da yükseğe çıkıyordur, daha düşmüyordur ama yukarısı oluyordur, aşağısı olmuyordur benim bildiğim.
Şoförüz. Gelmişiz buraya, asgari ücretle çalışıyoruz. 20 milyar kira ödüyoruz. Bir ev geçimi olmuyor. Bir sigara olmuş 80-90 milyon. Nasıl alacağım? Alamıyorum.